Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle transparan bir bluz dikeceğiz. Bluzumuzun yakasında bir fular detayı olacak. Şöyle yıldızlı bir kumaşım var. Ve kalıp için böyle bir tişörtüm var, sabunum var ve makasım var. Hazırsanız başlayalım bluzumuzu dikmeye. Evet, kumaşımı dörde katladım ve bu şekilde tişörtümü üstüne koyuyorum. Evet, tişörtümü kumaşımın üzerine yerleştirdim. Şöyle kumaşımın açıkta kalan kısmına tişörtümün açıkta kalan kısmı geliyor. Böyle katlı açılmayan kısmına da kumaşımın katlı kısmı geliyor. Bu şekilde koydum. Şimdi tişörtümün kenarlarından çiziyorum. Şurayı bir tık daha geniş çizdim. Evet, tişörtümü kaldırıyorum ve çizdiğim yerlerden kesiyorum. Şimdi kestiğim parçalardan birini böyle ayırıyorum. Ayırdığım parçam arka parçam. Şimdi ön tarafını düzeltiyorum iyice. Ön parçamın böyle yaka kısmını biraz daha içe doğru alıyorum. Ve kol kısmını da biraz böyle içe doğru tıraşlıyorum. Evet, ön parçamız da tamam. Evet, sıra geldi kollarımıza. Ben kolum için böyle bir gömlek tercih ettim. Normalde kalıp çıkartırken hangi kıyafetle başladıysanız onunla devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü kol kısmı birbirini tutmayabilir. Ama bu balon kollu olacağı için bunda sorun olmaz. Ben diğer tişörtümün kalıbını sevdiğim için onunla başlamıştım. Kolu için de böyle bir gömlekten faydalanıyorum.
Kolumuzu yerleştirdim. Bu şekilde yukarıdan boşluk bıraktım. Burayı büzgü şekline getireceğiz. Büzdüreceğiz. Ve kolların ucunda. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum. Böyle kol ucunu doğru hafiften daraltarak çiziyoruz. Sıra geldi kesmeye. Şimdi kollarımızı üstü üstüne koyuyorum. Ve şuradan şöyle hafiften kesiyorum. Ve bu kestiğim yerlere şöyle iğne takıyorum ki diğer tarafıyla karışmasın. Evet, kollarımız da tamam. Evet, şimdi sıra geldi fular parçamızı kesmeye. Şöyle kumaşımın kenarında ince uzun bir parça kalmıştı. Fularım için bu ince uzun kısımdan keserek 15 santimi 1 metre 35 santim böyle keseceğim. Düz kesebilmek için böyle katlıyorum. Evet, fular parçamı da kesmiş oldum. Şimdi sıra dikmeye geldi. Gövde parçalarımı böyle yüzleri birbirine bakacak şekilde koyuyorum ve omuz kısımlarından dikiyorum. Evet, gösterdiğim yerlerden diktim. Şimdi sıra geldi kollarımızı geçirmeye. Şöyle iğnelediğim kısmı ön tarafa gelecek şekilde Böyle açıyorum ve koyuyorum. İğneli kısmı bluzumuzun ön tarafında. Daha sonra böyle uçlarını birleştiriyorum ve iğneliyorum. Bu iğneyi artık çıkartabiliriz. Şimdi diğer ucu da birleştiriyorum. Bu şekilde bu tarafı da iğneliyorum. Bir sağdan bir soldan olmak üzere eşit sayıda iğneler takıyorum. Sağ tarafa da sol tarafa da. Şimdi buradaki dikişin sağında ve solunda eşit uzaklık kalınca şurada kalan fazla parçamız var ya, onu büzdürmeye başlıyoruz. Şöyle aldım ve bu kısmı büzdürüyorum. Daha sonrasında böyle açtırıyorum büzgümü ve buradan da iğneliyorum. Evet, bakın burası buraya tam böyle denk geldi büzdürdüğümüz için. Bu şekilde balon kolumuzu elde etmiş olduk. Evet, şimdi sıra geldi diğer kolumuza. Diğer kolumuz için de aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Burada iğne taktığım kısım yine bluzumuzun ön tarafına denk geliyor. Bu tarafı iğneledim. Şimdi diğer ucu aldım, böyle birleştirdim. Bu tarafı da iğneliyorum. Bir sağdan bir soldan iğneleyerek iki tarafta da eşit iğneler elde ediyoruz. Şu ortadaki dikişin kenarında eşit uzaklıkta kumaşlar kalınca şurada kalan fazlalık kısmı büzdürüyoruz.
Ve burası burayla eşit olunca şu büzdürdüğüm ipimi kopartıyorum. Ve buraya da iğnemi takıyorum. Evet, şimdi bu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Siz eğer böyle iğneler üstündeyken dikemiyorsanız iğneleri teker teker çıkartarak böyle serişleyip, yani dikip elinizle böyle kabaca dikip daha sonrasında makine dikişi çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kollarını diktim. Şimdi şu kolun ucundan başlayarak böyle etek ucuna kadar boydan boya dikmemiz gerekiyor. İki taraftan da ben böyle iki tarafını boydan boya dikip geliyorum. Arkadaşlar ben gösterdiğim yerlerden diktim ve her yerine sürfile geçtim. Yakası, kol uçları ve etek ucu dahil her yerine sürfile geçtim. Siz eğer isterseniz şöyle incecik katlayıp dikebilirsiniz de. Kumaşım çok ince olduğu için sürfile de zaten belli olmuyor. Bu şekilde bırakmak istedim ben. Şimdi kol uçlarına lastik çekeceğim ama böyle tam ucuna değil de şöyle şu kısma lastik çekeceğim. Böyle daha büzgülü şuradan şöyle görünmesini istediğim için. Lastiğimi bu şekilde tutup böyle koluma göre ayarlayıp dikiyorum. İki kolumun ucu içinde bu şekilde böyle buraya boydan boya lastik geçiyorum. Evet arkadaşlar, lastiğimi gerdirerek diktim. Kol uçlarım bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi fular kısmımıza. Fularımız için kestiğimiz kumaşımızı böyle ikiye katlıyoruz ve iğneliyoruz. Bu şekilde ikiye katladığım yere iğneledim. Şimdi şu kısma geldik. Böyle gövde parçamızı da ikiye katladık. Gövde parçamızı da ikiye katladığımız kısmı iğneledik. Şimdi doğru yüzü böyle dışta kalacak şekilde şu iğne dediğim yeri biraz daha ileriye alıyorum. Doğru yüzü içte kalacak şekilde iki taraftan da böyle katlıyorum. Şu şekilde. Buraları katladıktan sonra şu kısmı bunun iç tarafına koyacağım.
Evet, bakın. Öncelikle şu alt tarafı katlıyorum. Şöyle iğneledim burayı. Daha sonra bu üst tarafı katladım. Tam bu arada şu iğnelediğim ortasını bulduğum yerler var ya, onlar üstü üstüne geldi. Alttaki iğnemi çıkarttım, üste getirdim. Bunun artık işimiz bitti. Şimdi bu tarafa doğru aynı işlemi tekrarlıyorum. Alt tarafı katladım. Gövde parçamızı koydum araya. Böyle iyice gerdiriyorum. Daha sonrasında iğneledim burayı. Üst parçamı katladım. Ve üst parçamı şu alttaki iğneyi çıkartıp üste takıyorum. Şimdi buraya kadar biraz iğneledim. Tam ortaya kadar gelmeyecek. Ortada bir kısım açık kalacak. Yani iki ucu böyle birbirine tam denk gelmeyecek. Şimdi bu tarafa doğru böyle. Bu tarafa doğru iğnelemiştim ya. Biraz da bu tarafa doğru iğneliyorum. Buradan böyle. Yine aynı şekilde alt kısmı katlıyorum. Gövde parçasını onun üstüne koyuyorum. İğneliyorum. Daha sonrasında üst kısmı böyle düzeltiyorum. Onun üstüne koyuyorum ve iğneliyorum tekrar. Evet, şimdi şuradaki dikişleri böyle üst üstüne getiriyoruz ve ölçüyoruz iki tarafta eşit olmuş mu diye.
Buradan bir tane daha iğnelemem gerekli. Evet, şimdi iki tarafta eşitlendi. Şöyle hemen ölçeyim buradaki aralığı. 7 santim kadar şurada şu arada boşluk var. Şu kısımları buranın devamı olarak şöyle, zaten katlama yeri belli buradan dolayı iğneliyorum. Evet arkadaşlar, bu fularımızın ucuna da böyle verev bir şekilde kestim ve zikzak geçtim. Evet arkadaşlar, bluzum bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.